Depremin üzerinden tam bir hafta geçti ve hemen ardından tüm bakanlıklarımız, kurumlarımız, valimizle, AFAD'ımızla, Kızılay'ımızla birlikte, gönüllü kuruluşlarımızla, İzmir Büyükşehir Belediye'miz, diğer 81 ilden gelen belediyelerimizle birlikte vatandaşlarımızın yarasını sarmak üzere harekete geçtik. Arama kurtarma ekiplerimiz enkazdan vatandaşlarımızı kurtarmak için hakikaten çok özverili, uyumlu bir çalışma gerçekleştirdiler. Fiilen sahada durmaksızın can güvenliği riski dahi olarak gerçekten yapılacak tüm çalışmayı özverili bir şekilde yaptılar. Ben bu sürece kadar çalışan arama kurtarma ekiplerimize, itfaiyemize, Kızılay'ımıza, AFAD'ımıza, UMKE'mize, tüm sivil toplum kuruluşlarımıza, belediyelerimize, burada gönüllerimiz var. Hiçbir maddi bir gelir beklemeksizin çalışan tüm gönüllülerimize şükranlarımı sunuyorum. Hakikaten bu özveriyi işin bitimine kadar burada gösterip hızlı bir şekilde amacımız İzmir'imizin, İzmirli kardeşlerimizin yarasını sarmaktır. Hasar tespit çalışmalarımızı da çok hızlı bir şekilde yürütüyoruz. Bu kapsamda acil yıkılması gereken binalara ilişkin yıkım sürecini de başlattık ve hızlı bir şekilde vatandaşlarımızı güven içerisinde taşınma sürecini sağlayıp riskli binaların da yıkım sürecini yürütüyoruz. Bu anlamda İzmirli kardeşlerimize bir burada çağrıda bulunmak istersek, yani enkaz altında sürekli onlarla beraberiz. Onların acılarını, mutluluklarını ilk andan itibaren yaşıyoruz. Gördükleri, eksik olduğunu düşündükleri veya taleplerini bizim muhtarlıklarımızla koordine halindeki Bayraklı'da 24 mahallede bu koordinasyon var. Mahallelerimizdeki bulunan bu koordinasyon ofislerine ihtiyaçlarını, taleplerini gönderebilirler, iletebilirler ve anında bu ihtiyaçları karşılamak üzere Afet Koordinasyon Merkezimiz çalışıyor. Dün yine Sağlık Bakanımız buradalardı. Bütün çadır kentlerde yapılması gereken işlere ilişkin inceleme yapıldı Sağlık Bakanlığımız açısından. Yine burada hep birlikte valimiz, milletvekillerimizle birlikte istişare toplantısı yaptık ve İzmir'de yapacağımız projeleri, İzmir'in Dönüşümünü, yaptığımız, şu ana kadar yaptığımız işleri, bundan sonraki yapacağımız işleri hep birlikte istişare ettik ve inşallah ahenk içerisinde, uyum içerisinde bu süreci yürütmeye gayret gösteriyoruz. Şu an sahada 7129 personelimiz 1026 araçla enkaz kaldırma, hasar tespit yardımlarının ulaştırılması, yine sağlık hizmetlerinin verilmesi, barınma, teknik hizmetler ve ikmal faaliyetlerini yürütmektedirler. Yaralanan 36 vatandaşımızın tedavisi halen hastanelerimizde devam ediyor. Tedavi görenlerden 5'i ağır olmak üzere 7 vatandaşımız yoğun bakımda. İnşallah tez vakitte hastanelerden taburcu edeceğiz. Ben yaralılarımıza da bir kez daha Allah'tan acil şifalar diliyorum. Hasar tespit çalışmalarımız şu an 1316 uzmanımızla sahada hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. Özellikle yoğun yıkımın olduğu 4 mahallemizde hasar tespit çalışmalarımızı tamamladık. İnşallah önümüzdeki hafta Salı günü hedefimiz tüm İzmir genelinde hasar tespit çalışmalarını tamamlamaktır. Bugüne kadar 47.689 binada 278.000 bağımsız bölümde hasar tespit çalışmalarını yaptık ve acil, ağır hasarlı ve yıkık bina sayımız 283 ve 4100 bağımsız bölüme ulaştı. 2508 az hasarlı, 338 de orta hasarlı binamız var. 12 binamızın yıkımını tamamladık dün itibariyle ve hızlı bir şekilde de ağır hasarlı, acil yıkılacak binaların yıkım sürecini yürütüyoruz. Bu noktada da yine valiliğimiz koordinasyonunda gerekli tüm süreci detaylı ve titizlikle takip etmek suretiyle ağır hasarlı binaların yıkımında çok kısa sürede vatandaşlarımızı güvenli ortamlara almak suretiyle gerçekleştirmiş olacağız. Bugüne kadar çadırlarımıza yaklaşık 3370 başvuru geldi ve bu başvurular anında karşılanmak suretiyle çalışmalar yürütülmektedir. Hasar tespit çalışmalarımızı giden arkadaşlarımız, vatandaşlarımızı detaylı bir şekilde bilgilendiriyorlar. Ancak sahada apartmanında olmayan vatandaşlarımız da hasar tespitlerini hasartespit.cbs.gov.tr adresinden öğrenebilirler. Şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda binası az hasarlı ve hasarsız olan, vatandaşlarımız evlerine girebilirler.
Orta hasarlı binalara ilişkin güçlendirme yapmak zorundayız. Bu konuyu da bugün istişare ettik. Orta hasarlı binalarda oturan vatandaşlarımız binalarını bir yıl içerisinde güçlendirmek durumundalar. Buna ilişkin de belediyelerimizin, bakanlığımızın verebileceği her türlü desteği vermeye hazırız. Bu işi de koordine edecek yine vali yardımcılığımız bünyesinde, valimiz bünyesinde yine belediyemizin, buradaki ilçelerin, yine bakanlığımızın ekiplerinin olduğu bir koordinasyon çerçevesinde yürüteceğiz. Ve yapılacak tüm iyileştirmelere, tüm buradaki hem plan noktasında hem teknik olarak hem de maddi olarak yapılacak tüm destekleri vereceğimizi burada bir kez daha ifade etmek isterim.